Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine canlı yayından çıktık. Çıktığımız gibi bir video çekmek istedim. Etraf dağınık, biraz toplayacağım şimdi. Canlı yayında en çok gelen soru üstüne kısa mini videolar çekiyoruz. Biliyorsunuz. Umarım hepiniz iyisinizdir. <laughs> Yayında olan arkadaşlarımın öncelikle izleyeceğini biliyorum. Bakalım bakalım. Yayında en çok hangi soru sorulmuş? Aklında mıyım sorulmuş. Şu an onun aklında mıyım? Adım atacak mı denmiş. O zaman bu iki soruya minik bir açılım yapalım sizlerle beraber. Kartlarımızı toparladık. Hadi bakalım. Kolektife bir açılım olsun. Uyumlananlar aldım kabul ettim diyebilirler. Uyumlanmayanlar evrene geri gönderebilirler. Aklındaki kişinin aklında mısın? Bir adımı olacak mı? Bakalım bakalım. Aklındaki kişinin aklında mısın? Bir adımı olacak mı? Yeni bir açılım yapacağız. Kısa olacak. Canlı yayında gelen en çok soruların arasından seçtiğimiz mini mini açılım videoları daha sık gelecek. Bildirimlerinizi açarsanız sevinirim. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Uyumlananlar hangi saatte, hangi tarihte izledilerse onu yazabilirler. Uyumlandım, aldım, kabul ettim diyebilirler. Uyumlanmayanlar evrene geri gönderebilirler. Canlı yayınlarımın olmadığı kanallara itibar etmeyin arkadaşlar. Çünkü ben sürekli canlı yayınlardayım. Tanıyanlar biliyor.
Hadi bakalım. Katina kartlarımızı da açalım. Melek kartına vaktimiz yetecek. Birazdan size melek kartı da çekeceğim. Aklındaki kişinin aklında mısın? <laughs> Yeni başlangıçlar düşünüyor. Aklındaki kişi çok yoğun bir şekilde yeni başlangıçlar düşünüyor ama şu an duran enerjide bir üçüncü kişinin varlığından bahsediyor ve canını sıkan bir üçüncü kişinin varlığı var. Maalesef dilini de silah yapmış, keskinleştirmiş biraz. Neden böyle olmuş? O yüzden duran enerjide dilini keskinleştirdiği için ve hayatındaki insanlara, partnerine karşı soğuk, maddiyatla alakalı bir soğukluk var. Öncesinde sanki çok büyük darbeler uğramış maddiyatla ilgili ve üçüncü kişilerin baskısı onun üzerinde çok fazla. Tek savaşı özgürleşmek adına veriyor. Adımı olacak mı? Evet, aklında olduğunuz çıktı. Aklındasınız. Ama kendi savaşını vermekle çok meşgul. Özellikle üçüncü kişilerden kaynaklanan, şeytani vasıflı üçüncü kişilerden kaynaklanan bir baskı var üzerinde. Yeni bir başlangıç düşünüyor. Size dair aklında evet bazı şeyler oluşmaya başlamış. Adım var mı? Hayır, göremedim. Duran enerjide kendisi. Adım ne zaman olabilir? Yeni başlangıçtan sonraki iki kere yeni başlangıç verdi ona. Sanıyorum ki hayatında iki büyük dönüm noktası olmuş bu kişinin. Tekrar bir sıfırdan başlamak üzere bir şeylere. Kendini kurtarmaya çalışıyor bir şeylerden, dengeye gelmeye çalışıyor ki 7 vakitte gelecek dengeye. Adım dediğim gibi göremedim. Duran enerjide kendisi. Ama yeni başlangıçlar havasında üçüncü kişilerden kurtulmaya çalışıyor. Ve dengeye geldiğinde yeni bir adım olabilir diyorum. Melek kartına da vaktimiz yetti. Bakalım. Yapmanız gerekenler. Bu çok güzel. Yaşam amacına yoğunlaşman gerekti. Kendi hayatını daha bir güzelleştirmen ve hobilerinin peşinde gitmen gerekti. Tembellikten <laughs> kurtulman gerektiği var. Tembel. Bakalım.
Ve o kapıdan dışarıya çıkıyorsun. Tembellikten kurtuluyorsun hayatım. Keyifli günler seni bekliyor dedi. Artık karamsarlıktan ve içine kapanmaktan, yalnızlıktan kurtulacağın eğlenceli günler o kapıdan dışarıya çıkarsan seni bulacak. Ve zihnini geliştirmen lazım. Cesursun, gözü peksin ama içine kapanmışsın, karanlıktasın. Bu karanlıktan kurtulduğun dakika, sosyalleştiğin vakit daha iyi kapılar açılacak sana ve seni heyecanlandıran bazı olumlu hem ruhani anlamda hem dünyevi anlamda olumlu olan durumlarla karşılaşacaksın. Yapman gereken tek şey kendine izin vermek. Bugünkü mini açılımımız bu kadardı arkadaşlar. Yarın yayından sonra tekrar videomuzu çekeriz. Bildirimleri açın. Canlı yayınlara olabildiğince çok katılın. Tanışalım, sohbet edelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.